Çekmeköy Belediyesi Meclis Başkanlığı'na. Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümü İstanbul'da ve tüm Türkiye'de çeşitli etkinliklerle coşkuyla kutlandı. Milli birlik ve beraberliğimizi en kuvvetli olarak hissettiğimiz ve heyecanla beklediğimiz Cumhuriyet Bayramımızda bazı belediyelerimiz konserler düzenlediler. Tabii ki sanatçılarımız toplumların kıymetli temsilcileridir. Lakin milli birlik ve beraberliğimizin ilan edildiği Cumhuriyet Bayramımızda verilen konserlerin ve davet edilen sanatçıların hassasiyetle seçilmesi hem günün anlam ve önemini hem de toplumsal değerlerin dikkate alındığında insanlara örnek olmaları yönünde çok önemlidir. Bu kapsamda 29 Ekim 2025 tarihinde ilçemizde düzenlenen İrem Derici konseri için ne kadar ödeme yapılmıştır? Ödemeyi belediyemiz mi yapmıştır? Eğer ödeme yapıldıysa bütçesi nereden karşılanmıştır? Ödemeyi belediyemiz dışında yapıldıysa kim ve neden ödeme yapmıştır? Yukarıdaki soru önergemizin en kısa zamanda yazılı olaraktan cevaplandırılmasını talep ediyorum, saygılarımla.
Evet, AK Parti grubu adına Arzu Kepenek hanımefendinin vermiş olduğu yazılı önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul eden yok. Başkanlık makamı, pardon. Başkanlık makamına oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler? Havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler? Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım, ben bununla ilgili bir açıklama yapabilirim.
Buyurun efendim, buyurun.
Sayın Başkan. Sayın Başkan, Sayın Divan, saygıdeğer yerel gazete basınımızın değerli emekçileri. İlhan Derici ile ilgili verdiğimiz konseri, evet, belediyemizin kültür müdürlüğü tarafından karşılanmıştır. Verilen para İlhan Derici'ye 1,5 milyon. İrem Derici'ye 1,5 milyon. Yani bugün verdiğimiz para. Burada daha önce konserlere bakıyorum. Toplam değer olarak başka bakıyorum. 19 Mayıs'ta 2023 Gençlik Spor Bayramı'nda Fatih Can'a verilen para 958 bin. 2023'te. Öbürlerini saymayayım. Şimdi toplumla ilgili diyorsunuz. Toplumla doğrudur. Ama oradan 35 bin vatandaşımız, gençlerimiz, 9 küsur milyon takipçisi olan bir sanatçı. Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden, yasalara uygun olan, gelen, oraya gelenlerin çoğu da yani Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti Çekmeköy halkı sevgi göstermiştir, ilgi göstermiştir. Bununla ilgili bir Cumhuriyet Bayramı'nda, Cumhuriyet Bayramlarımızda böyle biz şölenleri yapmazsak Cumhuriyet Bayramımızın bir anlamı kalmaz. Verilen paranın miktarı meydanda, bunu belediyemiz tarafından karşılanmıştır. Yalnız daha önce verilen konserler aradaki farkı düşünürsek çok aşırı. Mesela ben bir şey daha söyleyeyim. Cumhuriyet Bayramı'nda Haluk Levent geldiğinde sıfır parayla gelmiştir. Haluk Levent'e geçen sene hiç para verilmemiştir. Bu denetim komisyonundaki arkadaşlar da görür, kendisi bağışçı değil, sıfır para, bakın, bakın sıfır para diyorum. Belediyemiz içinde sıfır para çıkan. Bunları sayarsak 2022 Eylül'ünde Motive programına çıkan 325 bin vermişsiniz.
İşi karıştıracak şimdi abla. Sözlük savunuyor mu?
Sercan Orhan 150 bin. Yani bu miktarları baktığın zaman bunlar çok değil. Cumhuriyetimizin törenlerinde böyle sanatçıları araştırmak. Bugün televizyonları izliyor musun, kadın programlarını? İzliyorsunuz değil mi?
Kadınla konuyla bununla alakası var.
Bakın, bakın. Türkiye'nin diyorsunuz ya, yani sanatçının şöyle olması, böyle olması vesaire alakası değil. Bu Türkiye'nin bir gündemi. Televizyon filmlerini izleyin. Ya mafya, ya başka bir film var. Kimin eli kimin cebinde, isim filmi ismini söylemeyeyim.
Belediye kamu kurum ve kuruluş olduğu için belediye diye söylüyorum ben.
Bakın biz belediyenin kamu kuruluşunu bakın biz Çekmeköy'le
Ve televizyondaki filmler herhalde kamuyla alakası olduğunu düşünmüyorum ve kamunun bir televizyon olduğunu da düşünmüyorum.
RTÜK, bakın doğru, RTÜK'ün almış olduğu kararlar varsa evde çoluk çocuk onları izliyor. Burada televizyon herkesin evinde var değil mi? Ha işine gelmiyorsa kapatabilirsin kumandayı. O ayrı, o Özal'ın bir lafı var. İşte başka kanala geç seyret yani. Şimdi mesele bu değil. Mesele Çekmeköy'de bir şölen yapılmıştır. 35 bin civarında vatandaşımız gelmiştir. Sokaktaki yapılan bir toplantı sonuçta örgütlenme sonucunda bu sanatçıya teveccüh gösterilmiştir. Bununla ilgili Cumhuriyet Bayramı'nı tekrar kutluyorum. Bu Cumhuriyet Bayramı'nı unutturmak değil, devamlı yaşatmak için hepimiz Cumhuriyet Bayramı'nda birleşmemiz lazım. Bu kadar küçük hesaplar yapıp siyasette bir şey elde edemezsiniz. Saygılar sunuyorum.
Cevap alabilir miyim? Cevap.
Başkanım kapatır mısın mikrofonu? Şimdi Arzu Kepenek meclis üyem yazılı önerge, sözlü önerge verdi. Başkanlık makamına havale ettik. Başkanlık makamında cevap verecek. Gülali Başkan da konuştu. Buyurun efendim, sıra sizde. Buyurun.
Şimdi kıymetli başkanım, tabii ki de Cumhuriyet hepimizin en önemli değerlerinden birisi. Nitekim belediye başkanımız çok güzel bir fener alayı düzenledi, Cumhuriyet koşusu düzenledi, Cumhuriyet programları düzenledi. Çok güzel bir şekilde halkın da katılımıyla Cumhuriyet Bayramı Çekmeköy'de coşkuyla kutlandı. Bu konuda hepimiz hemfikiriz. Bizim burada eleştirdiğimiz nokta, bakın 1,5 milyon lira verildi demiyorsunuz. Tasarruf tedbir kanunları var, engelleniyoruz, bir şeyler yapamıyoruz, bütçemiz yok diyorsunuz. Tamam, bütçeniz yoksa o zaman 1,5 milyon lira neden bir sanatçıya veriyoruz? Biz bunu soruyoruz doğal olarak, muhalefet olarak bunun cevabını bekliyoruz. Bir de burada şu hassasiyeti de söylemek istiyorum. Hani Cumhuriyet hepimizin cumhuriyeti ya, orada mesela bu İrem Derici olur, Ahmet olur, Mehmet olur, X bir sanatçı olur, hiç fark etmez kimin olduğu. Neden Cumhuriyet Bayramı'nda Cumhuriyetimiz için ücretsiz olaraktan sahne almıyorlar? Biz bunu da burada hani dile getirmeye çalışıyoruz. Biz geçmişle yargılama yapmıyoruz, geçmişle kıyaslama da yapmıyoruz. Biz bugünü, bugünün Çekmeköy'ünü burada konuşuyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Arzu Başkanım.
Buyur. Buyur başkanım.
Ben de Arzu Başkanıma bir şey sormak istiyorum. 15 yıl burayı AK Parti yönetimi yönetti. Acaba bu 15 yıl boyunca kaç sefer Cumhuriyet Bayramı kutladılar? Onlar için hangi sanatçıları getirdiler? Cumhuriyet Bayramı için neler yapıldı? Eğer biliyorsa biz de aydınlatırsa mutlu oluruz. Teşekkür ederim.
Alın verileri.
Arkadaşlar tamamdır. Arkadaşlar tamamdır. Başkanım tamam. Başkanım. Cumhuriyet hepimizin cumhuriyeti. Cumhuriyeti 39 ilçe belediye başkanlarımız kutladı, sanatçılar tuttu. A, B parti önemli değil. Önemli olan güzel bir şekilde Cumhuriyetimizi kutladık, yaşattık. Bütün belediyelerde teşekkür ediyorum. Sanatçısı şudur budur zaten gerekli açıklamayı yaptılar. Her iki arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yazılı ve sözlü önergesi olan başka arkadaşım var mı? Buyur.
Başkanım, biz elbette ilçemizde konser yapılmasına karşı değiliz. TV programlarındaki hassasiyetinizi dile getirdiniz. Keşke bunu sanatçı seçiminde de göstermiş olsaydınız. TV programlarını nasıl takip ediyorsanız bu hanımefendinin gündeme geldiği, ne şekilde gündeme geldiğini de takip ederseniz Saadet Hanım. Evet.
Ayşe Hanım bir saniye, Ayşe Hanım bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar, Sayın Grup Başkan Vekillerim. Daha meclis başlamadan hararetlendiniz. Ya arkadaşlar lütfen gerek yok ya. Yani burada Cumhuriyet Bayramı kutlandı, sanatçımızı getirdik. Beykoz'da Kubat'ı tuttular, Ümraniye'de başkasını tuttular. Hepimizi, sanatçılar hepimizin.
Tamam, biz de zaten TV programlarındaki hassasiyetinizi sanatçı seçiminde de göstermenizi istiyoruz sizden.
Bütün sanatçılar bizimdir.
Aynı hanımefendinin TV'de ya da sosyal medyada ne şekilde gündeme geldiğini takip ederseniz bu ne gençliği ne de hanımefendileri temsil edecek bir durum değildir.
Gürel abinin de hoşuna gitmez yani onun söyledikleri. Sen Gürel abi.
Teşekkürler.
Arkadaşlar konu hasıl oldu. Başkanlık makamı cevap verecek Arzu Kepenek hanımefendiye teşekkür ediyorum. Buyurun, buyurun.
Sesim geliyor mu? Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyelerimiz, sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle 10 Kasım 1938'de rahmet Rahman'a kavuşan Cumhuriyetimizin banisi, kurucu önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet ve minnetle yad ediyorum. 2025 yılı bütçesinde bulunan amatör spor kulüplerine yapılacak olan 4,5 milyon liralık yardımdan bugüne kadar maalesef hiçbir amatör spor kulübümüzün faydalanmadığını öğrenmiş bulunmaktayız. Amatör spor kulüplerimizin başkanlarıyla da görüştük. Maalesef bu yardımın yapılmadığını söylediler. Bu yardımın neden yapılmadığını merak ediyoruz. Madem konser yapılabiliyor, amatör spor kulüplerimizi de bu yardımdan istifade edebilirlerdi. Bu konu hakkında bilgi talep ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Bu yazılı önergenin başkanlık makamına, evet, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Alparslan Şahinoğlu'nun yazılı önergesini başkanlık makamına Oylarınıza sunuyorum.
Evet, başkanlık makamına.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka yazılı önergesi olan var mı arkadaşlar? Yok. Bunu söyleyeceğiz bir saniye, dur. Sözlü önergesi olan meclis üyemiz var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar şahıslar adına söz almak isteyen 6 tane meclis üyemiz var. Sırasıyla meclis üyelerime söz vereceğim. Nuray Tek hanımefendi buyurun. Yerinde mi? Tamam, buyurun. Açtım başkanım.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, sözlerime başlamadan önce sizlerin beni samimiyetle dinlemenizi rica ediyorum. Benim gündem dışı konuşmam sosyal marketler üzerinden olacak. Bir vatandaşımız tamamıyla sosyal marketlerle alakalı kendisiyle görüşme sağladık. Birincisi, sosyal marketlere girdiğimiz vakit biz temizlik ürünlerinden bir tane alabiliyorsak, örnek veriyorum, deterjan aldık, bulaşık deterjanı alamıyoruz. İki, kişisel bakım ürünlerine geldiğimiz vakit diş fırçası alıyoruz, macunu da alamıyoruz. En kötüsü de maalesef kuru bakliyatlarda hanımefendinin bir hafta önce galiba alışverişini yapıyor ve 2 gün sonrası pirincini çocuklarına pilav yapmak için kullanmak istiyor. Ve pirincini kullandığı vakit pirincin içinde kurtlar görüyor. Kendisi de şunu söyledi. Nuray Hanım dedi, siz olsanız ne yapardınız dedi. Ben de kendisine belki tarihi geçmiştir, belki saklama koşullarına biraz daha dikkat etmeliyiz diye kendisine söyledim. Bir de sosyal hizmetlerde tamamıyla bizim Merkez Mahallesi'nde son açılan marketten bahsediyorum. Neden dedi, ben kendi komşularımın olduğu bölgede ben o marketten gidip alışveriş yapmak zorunda kalıyorum. Benim ergen bir çocuğum var. Çocuğumun da bir çevresi var. Lütfen ya eski sisteme dönün, kart usulü, ya da bizleri mağdur etmeden bu işlemi yapın. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, teşekkür ediyoruz Nuray Hanım'a. Gündem dışı söz talebinde bulunan Saffet Civelek. Başkanım buyurun.
10 Kasım'la ilgili ise Sadık Başkan Perşembe konuşalım diyorlar. AK Parti grubunda 10 Kasım'da ilgili Perşembe.
Tamam.
Perşembe günü.
O zaman Gürkan Kılıç kardeşim gel. Yerinde mi, kürsüde mi? Tamam buyurun.
10 Kasım'la ilgili Perşembe. Tamam.
Sizden Zabit Başkan konuşacak mı?
Ne güzel işte.
Ses. Çok kıymetli meclis üyelerimiz, basınımızın çok değerli emekçileri, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanımız, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Çekmeköy Belediyesi'nin genç bir belediye meclis üyesi olarak gençlerin yaşadığı sorunları dile getirmek konusunda kendimi sorumlu hissettiğim için söz almak zorunda kaldım. Yakın zamanda okuduğum gençlerin yapmış olduğu bir anket vardı. Bu ankette bazı anekdotlar vardı. Bunları sizlerle paylaşacağım. Araştırmada gençlere birçok konuda sorular sorulmuş ve cevapları analiz ederek kamuoyuyla paylaşılmıştır. Anket sonuçlarına göre gençlerin ülkenin içerisinde bulunduğu siyasal, ekonomik durumlar sebebiyle kendilerini güvende hissetmediklerinden, mutsuz olduklarından, ekonomik zorluklar sebebiyle asosyal bir hayat geçirdiklerinden, eğitimin yetersiz olduğundan, bu sebeple de akranlarıyla rekabet edemediğinden, üniversite okusa bilene işsiz kalacağından, gerek yaşam gerekse de ekonomik anlamda özgür olmadıklarından, hukuk ve adaletin herkese eşit mesafede durmadığından, motivasyonlarının düşük olduğundan bahsetmişler. Bizler yerel yönetimler olarak bu konularda elimizi taşın altına koymalıyız. Bu ülkenin geleceği olacak gençleri önemsemeli, destekleyici çalışma içerisinde yer almalıyız. Öncelikli olarak tarafsız, objektif şekilde belediyemizin çalışmalarına baktım ve bu bahsedilen sorunlara bir noktada çözüm haritası çizmek için belediyemizin yapmış olduğu çalışmaları inceledim. Çekmeköy Belediyesi'nde eğitim alanında YKS Ders Destek Merkezi ve LGS Ders Destek Merkezi açtık. Askıda test kitabı uygulaması başlatarak ekonomik olarak katkı sağladık. İstanbul Kart uygulaması ile üniversiteye giden öğrencilerimize ekonomik olarak katkıda yine bulunduk. Gençlerimizin sosyalleşmesi için alanlar oluşturduk. Spor tesisleri açarak spor yapmalarını, fiziksel gelişmelerini sağlıkla tamamlamalarını sağladık. Çekmeköy kahvecilerini açtık. Sosyal tesislerimizde gençlik menüleri oluşturarak sosyal yaşam içerisinde olmalarını sağladık. Kültürel ve sanatsal etkinliklerimiz ile gençlerimizin bir araya gelmesini sağladık. Bu da konserlerden bir tanesi. Girişimci olmak isteyen ama nereden başlamasını bilmeyen gençlerimize Krea Center içerisinde mentörlük eğitim hizmeti ve birçok konuda eğitim vererek desteklemeye devam ediyoruz. Gençlerin en büyük sorunu olan işsizlik ile ilgili istihdam ofisimizi aracılığıyla iş bulmalarına destek olduk. Kalifiye eleman olmaları yolunda istihdam odaklı mesleki eğitimler düzenlemeye başladık. Bir genç olarak her gün bir sorunla uyanmak istemiyoruz.
Bu ülkenin her yurttaşının, özellikle gençlerimizin geleceğe umutla bakabilmesi için var olan sorunları unutturmak için oluşturulan kaos düzeni son bulmalı. Halkın özgür iradesi gasp edilmemeli. Seçilmişlerin yerine atanmışlar, satın alınmışlar getirilmemeli. Bu ülkede yatağa aç çocuk girmemelidir. Kadınlar şiddete uğramamalıdır. Gençler gelecek kaygısı yaşamamalıdır. Ülke gündeminde kurgu senaryolarıyla kayyumlar, gözaltılar, görevden alınmalar konuşulmamalıdır. Bakın, bu tabloyu görüyorsunuz. 31 Mart 2024'te İstanbul halkının helal oylarıyla bu belediye başkanlarımızın hepsi seçildi. Ve aşağıda da bugün geldiğimiz noktada da Bayrampaşa'da burada da eklenememiş. Belediyelerimiz, halkımızın helal oylarıyla seçilmiş belediyelerimiz irade gaspına uğradı. Ya kayyum atandı ya görevden uzaklaştırmalar oldu. Öbür tarafta 16 milyon İstanbullunun belediye başkanı Ekrem İmamoğlu aylardır cezaevinde. 15 milyon kişinin ön seçiminde adaylaştırdığı Ekrem İmamoğlu şu anda hapishanede, Silivri zindanında. Yanlış anlamayın. Ekrem Bey 15,5 milyon kişi Cumhurbaşkanı adayı olmasını istedi. Allah selamet versin. Rakibini de İbrahim Tatlıses'le yine 80 yaşlarındaki, yine Allah selamet versin, Devlet Bahçeli istedi. Bizimkini 7'den 70'e tüm Türkiye bunları istedi. Ekrem Bey'in aday olmasını istedi. Ekrem Bey de şu anda hapishanede, Silivri zindanlarında. Bu meclis umarım burada bir milat olur. Ülkemiz bu kara günleri geride bırakır. Bizler daha fazla ne yapabiliriz? Bunun yarışına gireriz. Bugün bu kürsüde sesini duyurması için benim gibi gençlere fırsat veren başta Çekmeköylü vatandaşlarımız ve partime teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için de hepinize ayrıca teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Gürkan kardeşimize teşekkür ediyoruz. Sayın İlçe Başkanım hoş geldiniz. Zabit İspir, Meclis üyem buyur.
Sayın Başkanım, değerli divan, saygıdeğer meclis üyelerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, değerli misafirler,
Başkanım mikrofonu yanaştırsana. Mikrofonu yanaştırsana. Tamam.
aziz İstanbullular, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün 3 Kasım, sadece bir tarih değil, milletimizin iradesinin yeniden tecelli ettiği, Türkiye'nin yönünü değiştiren büyük bir dönüm noktasıdır. Bugün milletin desteğiyle 2002 yılında iktidara gelen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara gelişinin yıl dönümüdür. 3 Kasım 2002 siyasetin karanlık tünelinden millet iradesinin ışığıyla çıkışın adıdır. AK Parti artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek yola çıkmış, sadece bir partinin değil, milletin yeniden dirilişinin hikayesi olmuştur. Kurulduğu günden itibaren yasaklarla, yolsuzluklarla ve yoksullukla mücadele sözüyle başlayan bir kutlu yürüyüştür. Bugün Türkiye'yi her alanda güçlendiren, büyüten ve özgüven kazandıran bir dönüşümün sembolüdür. Sağlıktan eğitime, ulaşımdan enerjiye, dış politikadan savunma sanayine kadar her alanda büyük reformlar hayata geçirilmiştir. Marmaray'dan Avrasya Tüneli'ne, şehir hastanelerinden hızlı tren hatlarına, yerli savunma sanayinden dijital dönüşüme kadar sayısız eser milletimizin hizmetine sunulmuştur. Ve elbette bu büyük dönüşümün kalbi İstanbul'dur. Çünkü İstanbul, AK Parti siyasetinin doğduğu, büyüdüğü ve olgunlaştığı şehirdir. İstanbul, hizmet siyasetinin laboratuvarı, gönül belediyeciliğinin beşiği, bu davanın ilk nefesidir. AK Parti belediyeliğiyle İstanbul, köprülerle, tünellerle, raylı sistemlerle, yeşil alanlarıyla, sosyal destekleriyle ve vizyon projeleriyle hizmetin şehri olmuştur. İstanbul, AK Parti'nin eser ve gönül siyasetinin en güzel aynasıdır. Bugün 3 Kasım.